Avrupa değil, Türkiye değil, dünya bu krizi yaşıyor. Yani devlet ve hükümet olarak bazı tedbirler alıyor ama hani amiyan bir tabirle yaşın yanında da kurudu yanıyor gibi bir laf var. Bu tedbirlerin birçoğu bizleri daha rahat yaşam seviyesine, ülkenin kurtulması adına yapılan bir şey ama bazı sektörlerde hakikaten zarar görüyor. Ama ben dayatıcı veya yapıcı şöyle olsun, böyle yapalım, iş adamının, sanayicinin bana kalırsa önü açılması lazım. Yani bizler çalışarak, istihdam yaratarak birçok şeyin üstesinden geliriz. Daha çok zorluklar gördük. Benim yaşım belli, sektördeki duayenliğim belli. Yani kendimi övmek gibi olmasın ama birçok zorlukta başta sanayici ve iş adamları, esnaf ve tüccarlar aşmıştır. Bunun üstünden geliriz ama tabii biraz zaman lazım bize. Bunun getirisi götürüsü ne olacak onu bilmiyorum. Ama biraz zorlanıyoruz yani. Biraz değil, tamamıyla zorlanıyoruz. Malum Denizli'de, Türkiye'de Denizli, Bursa, İstanbul bu üçü havluda, hambezde, bornozda biz çığ atlamış bir dönemdeyiz. Denizli'ye bilhassa çok dikkat edilmesi lazım diye düşünüyorum yani.